Kartal yumurtası çalmış. Kartal yumurtasını almış, kendi kümesine getirmiş. Ve yumurtanın üzerine oturmuş, beklemiş, beklemiş ve sonunda kara gagalı, kara kanatlı, uzun bacaklı bir yavru ortaya çıkmış. Bütün tavuklar bu yavru kartalı görmek için kümese geliyorlarmış. Ve bütün tavuk civcivler, yani senin ne güzel kanatların var, senin ne güzel gagan var, senin pençelerin ne güzel diye bu şekilde yavru kartal büyümeye başlamış. Ve her zaman tabii annesi yavru kartalı bir tavuk gibi yetiştirmiş. Demiş ki bir kedi gördüğün zaman şu tarafa kaçacaksın. Bir köpek gördüğün zaman bu tarafa kaçacaksın. İşte solucan gördüğün zaman yiyeceksin. Bu şekilde bir tavuk gibi yavru kartalı büyütmeye başlamış. Yıllar geçmiş, kartalın kanatları büyümüş. Ortaya büyük kanatlı, büyük gagalı, büyük pençeli ama tavuk gibi yaşayan bir kartal çıkmış. Tabii tavuk arkadaşlarıyla beraber dolaşırken arada bir gökyüzüne bakarlarmış. Gökyüzünde uçan kartalları görürlermiş. Kartallar gökyüzünde süzülürken bizim büyük kanatlı, büyük gagalı, aslında kartal olan ama tavuk gibi yetişen tavuğumuz demiş ki biz de bu kartallar gibi, bu gökyüzündeki kartallar gibi uçamaz mıyız demiş. Arkadaşlar ona gülmüşler. Demişler ki olur mu? Biz tavuğuz, biz uçamayız. Bizim gökyüzünde işimiz yok, bizim yerimiz burası. Ve bu şekilde kartallara özenerek, kartallara imrenerek ömrünün sonuna kadar bizim büyük kanatlı, büyük gagalı ve büyük pençeli, aslında kartal olan ama tavuk gibi yetişmiş tavuğumuz yaşamını ikame etmiş ve en sonunda ölmüş arkadaşlar. Ve bu kartalı bir tavuk gibi defnetmişler. Şu an aramızda birçok arkadaş var. Bu arkadaşlar dışarıdaki milyonlarca, hatta dünya genelinde milyarlarca aslında kartal özellikleri barındıran, belki kanatını çırpmaya tenezzül etse uçabilecek insanlar arasından cesaret edip kanatını kaldırmaya, kanatını hareket ettirmeye cesaret etmiş insanlar. Eğer siz bugün belki binlerce zorluk varken başınızda bu toplantıya katılmışsanız benim gözümde tavuklar arasından bir adım ileriye geçmiş bulunuyorsunuz. Şu an dışarıdaki arkadaşlarınızı görmüyor musunuz? Korkuyorlar. Neden korkuyorlar biliyor musunuz? Onlara biz çok büyük olacağız, biz çok büyük işler başaracağız dediğinizde size ne diyorlar? Siz yapamazsınız. Siz edemezsiniz. Çünkü biz tavuklar gibi yetiştirildik. Bize ilkokul yaşımızdan bu yaşımıza kadar sürekli Ne dediler? Okuyun, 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 efendi olun, uslu çocuk olun, çok konuşmayın, yaramazlık yapmayın ve üniversitenizi bitirdikten sonra da bir işe girin, memur olun, sabahtan akşama kadar çalışın, 1 milyar maaş alın, çocuğunuz olsun, çoluğunuz olsun, iyi bir eviniz olsun, normal bir arabanız olsun. Arkadaşlar biz kısacası tavuklar gibi yetiştirildik. Ve bizim bugün bu toplantıyı yapmamızın nedeni, eğer aranızda hala içindeki kartalın farkına varmayan arkadaşlar varsa, hala tavuk gibi yetiştirildiği için tavuk gibi yaşamaya devam etmek isteyen varsa veya bunun daha farkında bile değilse, tavuk olduğunu, tavuk gibi yaşadığının farkında olmayıp kendini kartal gibi zannediyorsa, bugün bu toplantıda biz bu farkındalığı ortaya çıkaracağız. Bizim içimizde kartal var arkadaşlar. Bu masalarda oturan, bu sandalyelerde oturan insanların hepsinin içinde bir kartal olduğuna ben inanıyorum. Sadece yapmamız gereken tek şey kanatlarımızı biraz hareket ettirmek, artık yavaş yavaş yükselmeye, gökyüzünde süzülmeye ve bizim de bir kartal olmaya hakkımız var. Bunun farkında olun. Şimdi ben daha fazla uzatmak istemiyorum. Biliyorsunuz bu toplantıya şirketimizin başında 3 yıl önce bu işi Türkiye'de başlatan ve şu an